Ele alan tarikat gerçek yüzünü gösteriyor. Zaten temel propaganda devlet ve Atatürk karşıtlığı olarak yapılıyor. Bu nedenle devleti ele geçirme zorunluluğu çocuklara baştan öğretiliyor. Tarikatın dünyası basit. Mehdi şeyh ise bir de Deccal gerekir değil mi? Ana figür burada Atatürk. Ölmüş olduğu için daha kolay bir hayali düşman pozisyonuna konabiliyor. Çocuklara verilen eğitimlerde Atatürk bir Deccal pozisyonuna konurken tarikat öğretisi gereği kendi liderleri Mehdilik makamına konuyor. İyi kötü resmi çiziliyor yani.
En çok Atatürk hakkında konuşulan şeyler. Hani onu, onu kötülemeler. Bu alfabeyi değiştirmesi. Hani insanları ülkemizi cahil bıraktı diye kandırmalar. Eskiden yazılan kitapları okuyamamamız. Hocalarımızı katlettiler.
Ben şeydim. Abi çok büyük bir Atatürk düşmanıydım. Umurumda değildi böyle hani çok şey değildim hani bildiğim kadarıyla işte okulda öğretildiği kadar "Aa, şu, şu zamanda oldu, şu zaman öldü, şunlara girdi falan yani bu kadardım. Ee, sadece neyi biliyordum işte atamız. Bu nötrdüm yani. Hiçbir şeyim yoktu. Oraya girdikten sonra işte nefret etmeye başladım. Nedeni işte e, dini, dini yasaklaması, hocalarımızı öldürmesi. Cuma günleri e, bizim şeyimiz oluyordu. E, bir toplantı tarzı bir şey oluyordu. Herkes toplanıyorlardı. İşte bize öğreti yapıyorlardı. İşte orada söylüyorlardı işte Atatürk zamanında işte şunlar şunlar yapıldı. Bizim onların bir tane zaten e, peygamberleri kendilerinin. Ben öyle söylüyorum çünkü onlar da öyle görüyor ama aynen bu şekilde. Peygamberleri yani onların o şekilde düşünüyorlar ama e, o şekilde düşünmediğini söylüyorlar ama o şekilde düşünüyorlar yani. E, mesela o bize şey anlatırlar. Çuvalın içine Kur'an-ı Kerimleri koyardı diyor mesela. Baskın yapılacağı zaman diyor. Aşağı atardı, pirinç olurdu falan filan. Bizim kafamızı yıkıyorlardı. Birkaç yerde gözüküyor. Sonra e, elini attığı insan bir anda e, Kur'an-ı Kerim ezberliyor.
İşte Atatürk e, Kur'an-ı Ke- e, Kur'an-ı Kerim'in üstüne basmış Çanakkale Savaşları'nın olduğu dönemde. E, ondan sonra işte hani hep anlatılan Atatürk e, Çanakkale Savaşı'nda Kur'an-ı Kerim okuttu var ya, aslında onun Atatürk'ün emriyle olmadığının, e, askerlerin bunu kaçak okuduğunu falan anlatmışlar.
E, yurda başladıktan sonra zaten ilk baskıları e, siyasi bakış açımla oldu. Direkt bir Atatürk düşmanlığı başlattılar. E, işte Atatürk böyle yapıyor, Atatürk şöyle yapıyor, Atatürk dini sevmiyor, Atatürk zaten ateistti işte bu yüzden Türkiye e, Türk Türkiye'den dini çıkartmaya çalıştı. İşte ezanları Türkçe okuttu vesaire bu şekilde manipüle etmeye çalışıyorlar.
Özellikle onun için bir hoca seçmişlerdi hatta iki üniversite bitirmiş sözde tarih hocası. İşte Atatürk için Çanakkale Savaşı'nda saatinden vurulduğunda aslında Atatürk'ün orada öldü. Yerine de Amerikalı bir doktorun geçtiğini söylüyorlardı bize. O da şöyle işte yerine geçiyor. O Amerikalı doktor dedikleri kişi de Türkiye'ye geliyor. Herkesi Müslümanlıktan çıkarmak çıkarma peşinde olduğu için Atatürk kötülüyor orada. Normalde Atatürk Müslüman olarak doğmuş, büyümüş. Çanakkale Savaşı'nda ölmüş. İşte Çanakkale Savaşı'ndan sonra hatta fotoğraflarını gösteriyordu hoca. İşte bu normal Atatürk, bu değil diye. Bu da savaştan sonraki Atatürk diye. Evet evet. O şekilde gösteriyorlardı. Diyorduk, hocam diyorduk peki neden Atatürk o zaman Türkiye'yi kurtardı da işte, işte Müslümanları yaşattı da herkesin ezan okumasına, namaz kılmasına izin verdi. Evet izin verdi ama e, ezanı Türkçe okuttu, namazları Türkçe okuttu, işte imamları astırdı diyerek bizi manipüle etti. Hatta ben yurttan çıkana kadar Atatürk'ü düşman olarak gördüm cidden. O şekilde beynimi yıkadılar benim. Yok, her hafta, her hafta, her hafta, her hafta, her hafta dersi vardı. Her hafta bize aynı şeyi söyledi. Her ders sonu. Evet, dışarısı işte çamur batağı. Dışarıda hiçbir insan iyi değil. İşte dışarısı bataklık. Sadece burada
Evet, özellikle size söyleyenler olmuştur. Süleymancıların Anıtkabir sulamak diye bir deyimleri var. Hiç duydunuz mu? Şimdi bunlar tuvalete gittiklerinde çişlerini yaptıkları zaman böyle argoda Anıtkabir'i suluyoruz derler. Bunu herhalde Süleymancılardan en çok duyduğum laflardan biri budur. Ee, öğrencilere de bunu belirtmişler. Zaten öğrencilere baştan aşağı o ders saçmalıklarında uydurma tarih öğreterek Atatürk düşmanlığı aşılayan bir oluşum Süleymancılar ve sürekli olarak mesela bir tane hoca bir öğrenciye ne yaptığını sorduğunda o öğrenci Anıtkabir'i sulamaya gittim demişse bilin ki o öğrenci tuvalete gitmiştir. Başka bir şey daha demek isterim. Ee, sürekli Atatürk hakkında biliyorsunuz Atatürk Anıtkabir'de bir mozolenin içinde ya, Atatürk'ün sürekli onu toprak kabul etmiyor deyip toprağın kabul etmediğini, eğer toprağa gömerlerse toprağın onu geri çıkaracağını söyle, söylüyorlar ve o yüzden Anıtkabir'de olduğunu uydurup millete anlatıyorlar.
Bir gün <laughs> şeye katıldım. yirmi üç Nisan için gösteriler vardı. Parkur yapıyordum ben. Parkur gösterisi yapacaktım. Bunun için yurda söyledim yirmi iki Nisan'da. Dedim yarın dedim benim okulda gösterim var. Okula gitmem lazım. Onlar dediler ki hayır gidemezsin. Dedim niye? Dedim ben görev almışım dedim yani gitmem lazım. Dedi ki okulun programıyla dedi bizim programımız uyuşmuyor. Biz o günlerde dedi Kur'an-ı Kerim okumaları, işte vaaz vermeler, cartçurt falan yapıyoruz dediler.
Buradan büyük bir olay çıktı. Babamı çağırdım. İşte babamla öğretmenler kavga etti. Ertesi gün okula gitmediğim için okulda disiplin şeyleri başladı. Benim hakkımda işlemler başladı. yirmi üç Nisan'a katılmadığımdan dolayı. Sonra onlarda biraz daha durdum. Sonra şeyi fark ettim. Yurda teftişe gelecek dediler. Atatürk köşesi yapıldı. Dedim bu Atatürk köşesi niye daha önce yoktu? Hani dediler işte sen karışma onlara falan filan. Teftişe geldiklerinde ben de bilerek şey yaptım abi. Aşağı indim hani görüyorum. Abi bunlara sürpriz olmuyordu ki hiçbir şey. Bunlara her şey haberi var. Ben aşağıya indim abi. Sonra bu teftişe geldiler. Böyle içeriye bakıyorlardı. İşte Atatürk köşesini gördüler. İşte bu not alıyorlar ya okey ya da çarpı koyuyorlar böyle. Ben aynen ben de arkadaşıma baktım. Aa dedim Atatürk köşesi konulmuş buraya dedim. Hemen bir öğretmen kolumdan tuttu götürdü beni. Teftişteki adam da şey dedi. Ya nasıl yani dedi. Burada şey yok muydu? Bir dakika dur dedi. Atatürk köşesi yok muydu? Dedim yok dedim Atatürk köşesi ben görmedim. Hatta Türk bayrağı bile yoktu bazı yerlerden.